Şimdi öncelikle bir limon suyu kullanacağım ama yıkadığım limonun iyice kabuklarını mutlaka soslara kullanıyorum. Portakal suyu kullanacaksam portakalın, limon kullanacaksam limonun. Bu misket limon da olsa kabuğu mutlaka rendelenince sosun çok daha fazla kokusu, lezzeti ortaya çıkıyor. Çok fazla değil. Şöyle sadece biraz yüzeyinde rendeyi gezdirmeniz bile yeterli. Beyazın ve acılaşmasının geçmesini istemiyoruz sosa. Limonun suyunu da sıkacağım. Hardal da kullanacağım için ben limonun yarısının suyunu kullanacağım. Çünkü hardal da oldukça ekşilik veriyor. Hardal kullanmak istemezseniz bir limon suyu yeterli olur. Şimdi tuzunu ilave edelim. Somon fümeler genelde tuzlu olur. Üzerine kullanacağınız hangi et ya da tavuk kullanacaksanız onun tuz oranına dikkat ederek sos hazırlayalım. Şimdi limonun kabuğu, limonun suyu, tuz, bir tatlı kaşığı dolusu hardal, bir tatlı kaşığı dolusu bal. Balda o ekşi ve asitli şeyin dengelenmesi için çok yakışıyor soslara. Ben labne peynir kullanıyorum. Ve bolca zeytinyağı. Labneyi içinde eziyorum ve çırpmaya başlıyorum. Labne, hardal ve somon birbirine en çok yakışan 3 malzeme bence. O yüzden salatanın sosunda da çok yakışacak. Oldukça yoğun bir sos olacak bu. Sos tamamen birbirine karıştı. Şimdi içine kapari turşusunu çok yakıştırırım her zaman somonla. Bu tarz salatalarda da çok yakışıyor. Birkaç tanesini üstüne ayıracağım ama biraz sosun içine. Yine haşhaş da çok yakışan bir malzeme. İkisinden de üzeri için ayırdım. Önüme alıyorum. Önce burada marulları biraz sosa bulaştıracağım. Sos gözünüze çok gibi gelebilir ama çok yakıştığı için dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şimdi marulları aldıktan sonra dibinde zaten fazlası kalacak. Onları da daha sonra salatalık ve havuç için kullanacağım. Marulları salata kasesine alıyorum.
Şimdi sırasıyla kullanacağımız diğer malzemeleri doğramaya başlayacağım. Şöyle havucun hemen kabuklarını soyalım. Havuç katmayı da bilirsiniz ama balıkla yakıştığı için bu salataya havuç da çok yakışıyor. Şimdi bu tarz bir aparatım var. Artık tüm marketlerde bulabiliyorsunuz. Uzun uzun şeritler çıkarmamızı sağlıyor. Bakın şu şekilde kibrit şeklinde doğramış gibi havuçtan, patatesden, salatalıktan böyle uzun şeritler elde edebiliyoruz. Tabii ki havuç. Salatalığı da ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle küçük bir çay kaşığı olabilir. Kaşıkla ortasındaki çekirdekli kısmı çıkarıyorum. Özellikle kışın oldukça çok çekirdek oluyor içlerinde. Bu da salatayı çok fazla sulandırıyor. Şimdi şöyle yatay bir şekilde salatalıktan da dilimler çıkarıyoruz. Frenk soğanlarım var. Normal taze soğan da kullanabilirsiniz. Ama her markette hemen hemen artık satılan bu frenk soğanlar çok daha şıklık katıyor bence. Bu ince ince doğradığım frenk soğanlardan da atıyorum. Fındık turp kullanacağım. Normal turp yerine salatalarda böyle mikro soğanlar, mikro turplar kullanırsanız salatalarınız çok daha şık gözükür. Şöyle ince ince dilimler, mandolinden de doğrayabilirsiniz ama bıçakla da oldukça kolay. Özellikle bunları sosa karıştırmadım ki hepsinin rengi bulamaç gibi olmasın. Bakın havuç, salatalık ve turp üzerinde çok daha diri diri ve tane tane gözüküyor. Renkleri açıkta kalıyor. O yüzden daha sonra üzerine kalan sostan biraz daha gezdiririz. Şimdi somon fümelerden şöyle parça parça alıyorum. Bu arada bunların parçalanmışları da satılıyor artık marketlerde. Bu kadar kusursuz dilimli almak yerine parçalanmışını daha uygun fiyata da alabiliyorsunuz. Ben özellikle salatalarda onları kullanıyorum. Sizin de aklınızda olsun istedim. Şimdi kalan ayırdığımız kaparileri biraz yine sostan ayırmıştım sosu. Somonlar da biraz lezzetlenmeli. Ve haşhaş ayırmıştık. Tekrar üzerine haşhaş gezdiriyorum.